T R T'de verdiği başarılı hizmetin ardından emekliye ayrılan ünlü astrolist Perihan Sözen, emeklilik sonrası yerleştiği Bodrum'da tabiri caizse adeta tarih yazıyor. Kurduğu ve Yıldızlar Korosu adını verdiği musiki grubuyla Bodrumlulara harika geceler yaşatan ünlü yıldız, gördüğü ilgiden çok memnun kaldığını söylüyor.
Şarkılara sordum, anılara yalvardım.
T R T'nin en güzel kadın solistlerindendi.
Görünmediler izlerini nerede?
Emekli olup Bodrum'a yerleştikten sonra bir süre bocaladı güzel yıldız. Belli ki emekliye ayrılmak doğru bir karar olmamıştı Sözen için. Bodrum kısa sürede bağrına bastı Peruş'u. Kısa zamanda Peruş Bodrum'u, Bodrum Peruş'u çok sevdi. E sonuçta o bir marka isimdi. Öyle de olması gerekiyordu. Ne yaparım da insanlara yararlı olabilirim diye düşündü günlerce. Kolundaki tek bilezik sanatıydı. O, Türk sanat musikisinin ülkesince tanınan ve çok sevilen ismiydi.
Dertlerim, gönüllerim hep dağladır.
Bir koro kurmak, Bodrum'un birbirinden yetenekli insanlarını tek bir çatı altında toplamak, halka birbirinden güzel ve renkli konserler vermek geldi aklına. Düşündüğünü de yaptı. O şimdi yetiştirdiği her biri kendi kalitesindeki korist ve solistleriyle yaşadığı Bodrum'un sekizinci rengi olup çıktı.
İzlerini bulurum seni.
Bodrum halkı nerede bir Perihan Sözen ve Yıldızlar Korosu'nun konseri olsa soluğu orada alıyor. O ve korosu söylemekten, Bodrum'un musikişinas halkı onları dinlemekten büyük haz alıyor. Sözü fazla uzatmayalım. Kameralarımızı Bodrum'a çevirelim. Perihan ve korosunu dinleyenler arasındaki yerimizi alalım efendim.
Aşkımız ne güzeldi, bittiğinde anladım. Pişmanlıklar faydasız, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini. Ben senin Değerini ah, gittiğinde anladım. Seni çok sevdiğimi, kalbimdeki yerini.